İki doğru.
Tamam sen de. Bir doğru.
Bir doğru. Tamam.
Şimdi
Ee, bir doğru.
tamam. Ee, kaç doğru lan? Üç do yo. Ee, dur bekle. İki doğru.
Tamam. Ee, bir doğru.
Kendim ya. Of. Bitti mi?
Hı hı.
Sıfır doğru.
Tamam o zaman Zümrüt burada abi.
Tamam değiştirme.
Ha, okey tamam.
Ya bekle ya. Risk alıyorum.
Ee, üç doğru. Üç doğru.
Tamam o <laughs> kardeşim bitir.
Tamam bak bu zümrüt doğru. Böyle.
Bir, iki doğru.
İki doğru. Tamam o zaman şu.
Aynen.
Tamam, buradan bir doğru. Tamam burada da bir doğru yapacağız o zaman. Okey.
Tamam dur bekle. Şu an kaç doğru?
Bakayım. Ee, iki.
Dur demin üçtü değil mi?
Hı hı.
Ee, o zaman bunlardan bir tanesi al. Ee, elmas öbürü alt. Dur hayır.
Kim? Ee, ee, tamam böyle mi?
Dur bekle. Şu an kaç?
Üç doğru. Tamam ben yapıyorum şimdi.
Yap. Sıfır doğru. Ay bir doğru.
Tamam o da o da burası. Dur pardon bir dakika.
Mahallede şampiyonun burjuvadaki keko. Anan şurası kırıldı da bir şey olur mu? Kapattım. Ee, risk almayacağım. Şimdi şu sondaki elmas, altın, altın, zümrüt, elmas.
Bir doğru.
Nasıl ya?
Dur, kaç doğru?
Üç doğru.
Üç doğru.
Aynen öyle. Şimdi Poyraz sakin oluyorsun. Sakin oluyorsun. Ee, bence burası zümrüt. Şurası elmas. Altın. Onunla dur şimdi. Yusuf Güney taktiği sen bilmezsin. Ee, gene mi elmas yapayım lan? Bence elmas, altın. En sondan devam edeceğim. Ee, altın yapayım mı? Bence altın gibi ama. Altın, elmas, zümrüt.
Helal lan sana. Doğru. Poyraz kazandı.
Woohoo! Shit nigga eyes.
O zaman bir dakika hemen havai hava hava.
Ben buldum ben buldum.
Kazananımız Poyraz.
Oğlum bende niye gönderilmiyor? Heh.
Bir bloğun üstüne saat yapacaksın.
Woohoo!